Herkese merhabalar. Galatasaray şampiyonluğunu kutlamak için artık gün sayıyor. Ee, Cumartesi başlayacak olan bir kutlamalar olacak. Tabii bugün de Kemerburgaz'da bir basına açık idman vardı ve e, bu idman öncesinde de şampiyonluk kutlamalarına dair bazı detaylar paylaşıldı. Bunlar yazıldı, çizildi ama ben yine de buna dair de bir e, yayın yapmak istedim. Çok kısa on dakikada on beş dakikada yine e, bitireceğimiz bir yayın olacak. Tabii başlarken şunu belirtmek istiyorum. E, hafta sonu gerçekleşecek kutlamalarda aramızda görmeyi çok istediğimiz isimler vardı. E, Berke ve Ege gibi. E, bu çocuklar nezdinde de anayasal hakkını kullandığı için özgürlükleri elinden alınan e, birçok ismin en kısa sürede özgürlüklerine, ailelerine kavuşmaları, e, Berke ve Ege nezdinde de e, Galatasaraylarına kavuşmaları, şampiyonluklarını e, aileleriyle, arkadaşlarıyla kutlamaları en büyük temennimiz. İnşallah e, bu çocukların da bir an önce aramıza döndüklerini görürüz diyeyim. E, buradan da az önce de belirttiğim hani kutlamalara dair detaylar belli oldu. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak e, ilk olarak zaten Emre abi, Emre Kaplan belirtmişti Galatasaray'ın Yenikapı planını aylar önce, yani bir ay öncesinde falan. E, Galatasaray kutlamaları Yenikapı'da yapacak. Bu iki güne yayılmış planlama şeklinde. Yani cumartesi günü e, Göztepe maçının e, Yenikapı'da izlenebileceğini belirteyim. E, ertesi gün işte pazar günü Galatasaray burada şampiyonluğu kutlayacak ki burada bir ilk de olacak. E, Galatasaray şampiyonluk kupasını da Yenikapı'da alacak. E, daha önce Türk futbolunda e, şampiyonluk kupaları genelde e, statta alınıyordu. İlk kez Galatasaray e, stat dışında bir alanda bu kutlamayı planlayarak kupayı da burada almış olacak. E, tabii burada hani sahne alacak sanatçıların da şekillendiğini belirtebiliriz. E, Kenan Doğulu, Blok üç, işte Gökhan Kırdar, Aydilge, Emircan İğrek ki Emircan İğrek'in de Galatasaray'a e, karşı Galatasaray'a özel bir marş yazdığı da bir dönemdeyiz. E, o da muhtemelen ilk kez Yenikapı'da söyleyebilir o marşı. E, Güliz Ayla, Emre Orkestrası, Ebru Yaşar, Gripin, Atiye, Betül Demir, e, Altay ve Coşkun Sabah e, kutlamalarda yer alacak sanatçılar. Coşkun Sabah'ın da Emircan İğrek gibi Galatasaray'a bir marş yazdığını belirteyim. O da muhtemelen e, kutlamalarla bunu seslendirecek. E, tabii kutlamalara giriş detayı da önemli. Orada da Galatasaray e, GSplus uygulamasını indirenlerin ücretsiz şekilde alana girebileceğini e, belirtiyor. E, pek tabii hani siz daha önde yer almak isterseniz ise bunun içinde otuz bin kişilik bir alan oluşturulacak. Bu alanda işte e, GSplus uygulamasını indirip premium üyelik alanlar yer alacak. G S Plus'ın da premium üyeliği aylık üç yüz elli, yıllığa vurduğunuzda da yıllık bir üyelik almak isterseniz de bu on iki ayda yüz doksan lira civarında bir e, meblağa tekabül ediyor ki G S Plus'ın da e, Uygulamanın daha doğrusu ilk haberini yapanlardan biriydim. İlhan Tüysüz'le birlikte. Şimdi anayım onu da. İlk ondan çıkmıştı. Sonra ben detaylarını da biraz daha açma fırsatım olmuştu diyeyim. Ee, orada da kanalımda bununla dair bir video var. Oradan da bakabilirsiniz. G S Plus'ın nasıl bir uygulama olduğunu bilmeyenler varsa. Ee, bunun dışında takımın tabii oraya gelişi merak konusu olabilir belki. Galatasaray e, liseden hareket edecek. Üstü açık bir otobüsle tıpkı geçen sene olduğu gibi geçen sene de Galatasaray, Galatasaray Lisesi'nden e, hareket ederek üstü açık bir otobüsle bir şehir turuyla gelmişti. E, burada işte Galatasaray e, Sarayburnu'na gidecek. Sarayburnu'nda bir tekneye binilecek. Boğaz turuyla birlikte Yenikapı'ya gelecek. Ki Boğaz turu atılırken de pek de bir Galatasaray Adası'ndan da e, geçilmiş olacak. Galatasaray Adası'na da bir e, selam verilmiş olacak. E, yılların D J performansları olacak tabii, yani burada da yıllardır olduğu gibi Suat Ateş Dağlı yer alacak. Onun yanında da Avantgard e, Tablot'un yer alması bekleniyor yine D J kabininde bir başka isim olarak. D J performansları on altı ile on dokuz arasında olacak. E, Galatasaray'ın alana, Galatasaray takımının yani alana e, dokuz suralında sekiz düzelteyim sekiz suralında gelip dokuz suralında da artık hani kupanın kaldırılması daha e, kutlamaların belki de biraz daha takımla birlikte şekillenmesi e, bekleniyor burada. E, saat işte on dokuz sıfır beş itibariyle sanatçılar sahneye çıkacak burada. E, sonrasında da takımın gelişiyle kutlamalar farklı bir yere gidecek. Tabi burada havai fişek gösterileri pek tabi yani her kutlamanın olmazsa olmazı olacak. Çeşitli etkinlikler olacak. E, bunlar da o gün geldikçe şekillenecek şeyler. E, yani sanatçıların bir kesimi tatmin etmediğini de görüyorum. E, bu da çok doğal, yani herkesin beklentisi farklı olabiliyor. E, biraz daha Galatasaray yani burada rutine binmiş belli sanatçılarla geliyor. İşte Altay'ı ben dördüncü yıldız, dördüncü yıldızın şampiyonluk kutlamalarında da hatırlıyorum. E, burada da yani bence çok da takılı kalmamak gerektiğini düşünüyorum artık. Çünkü e, bir kutlama olacak günün sonunda ve yani o kutlamanın tadını çıkartmak gerekiyor. Çok da e, negatif yanlara saplanıp kalmamak gerekiyor diye düşünüyorum. E, çok daha iyisi olabilir miydi? Her şeyin daha iyisi hayatta mümkün. Tabii ki de daha iyisi de olabilirdi. E, Galatasaray günün sonunda yapılmayan bir şeyi deneyecek. Yani daha önce hiç bu şekilde bir şampiyonluk kutlayan Türkiye'de olmadı. Ee, burada da hani ne kadar iyi olup olmadığına göre belki gelecek senelerde e, kutlamalar şekillenebilir. Bunu da göreceğiz. E, ama hani şu anda planlanan, şu anda e, oluşan kutlama senaryosu bu yönde. E, Galatasaray bu şekilde şampiyonluğunu kutlamayı hedefliyor diyeyim. E, tabii bunun yanında hani şu da olacak, yani şunu da belirteyim, hani futbolcuların o kendi seçtikleri şarkılarla stadyumda podyuma çıkmaları e, belki de kutlamaların en renkli bölümü oluyordu. Burada da bu yapılacak. Futbolcular yine kendi seçtikleri şarkılarla e, yer alacaklar. Yani benim nacizane görüşüm, ben biraz daha açıkçası e, Farklı bir şey bekliyordum. Yani farklı bir şeyden kastım hani sanatçılarda özellikle biraz daha farklı beklentilerim vardı. Çünkü hani böyle bir adım atıyorsanız bu farklı bir şey. Çünkü Yenikapı'da daha önce Galatasaray e, Galatasaray'a geçişim hani az önce de belirttim. Türkiye'de böyle bir kutlayan yok. Hani burada biraz daha belki farklı sanatçılar da olabilirdi. Ee, özellikle benim şahsi beklentim yani geçen seneki kutlamalardaki Edis'in performansından sonra bence kesinlikle olması gereken bir isimdi ama e, burada tabii sanatçıların kendi takvimleri oluyor, anlaşma durumları oluyor. Bunların iç yüzlerini bilmiyoruz. O yüzden e, çok da eksik taraflara odaklanmak istemiyorum. Ee, umarım yani Galatasaraylıların keyif alacağı bir kutlama olur. Ee, Galatasaray'ın beşinci yıldızı bu şekilde kutlanacak. Ee, burada illaki geçen sene özelinde konuşayım. Galatasaray Adası'nda yapılan kutlamalarda deniz şovu da dahil edilmişti. Burada da Yenikapı'da da böyle bir şey yapılabilir. Ee, bunun yanı sıra bence hani dronlarla bir gösteri de yapılabilir. Bunlar da illaki olacaktır. Hani taraftarları e, başka noktalarda da cezbedecek şeyler olabilir. Geçen seneki ışık gösterişi gibi. E, çünkü geçen sene de baktığımızda çok rutin giden şampiyonluk kutlamalarının dışında bir ışık gösterişiyle e, geçilmişti. Bu sene de bence bu şekilde bir şeyler eklenecektir. Ben e, iyi bir kutlama yapılmasını bekliyorum açıkçası. E, farklı bir organizasyonda iyi bir şekilde yapılmasını bekliyorum. E, bunun yanında da hani şunu da belirteyim bu arada, hani basın açık idmanla alakalı. E, Mauro Icardi de sahalara geri döndü. E, bireysel çalışmalarına başladı. E, genelin aksine ben e, çok pozitif bakıp e, Icardi'nin de gelecek sene e, Galatasaray'da kaldığı yerden devam edeceğini, e, efsanesine e, işte anlatılırken ilerleyen yıllarda burada yarattığı efsane, ya çok kötü bir sakatlık yaşamıştı. Ona rağmen e, toparlanıp çok iyi şekilde döndü diye bir e, ibare de düşeceğine inanıyorum. E, onun da bugün düş koşuları yaptığını gördük ki dün de Kemerburgaz'da çalışmıştı. Bugün de e, çalıştı. E, kamp dönemine kadar da çalışacaktır. Kamp döneminde de takımla birlikte çalışıp e, yeni sezonda çok daha iyi bir şekilde sahalarda yer alacaktır diye bekliyorum, umut ediyorum. Bu benim e, belki de polyanacılık tarafından diyelim, beklentim diyeyim. E, inşallah güzel bir Icardi e, izlemeye devam edeceğiz gelecek sezon. E, işin bu noktasında kutlamalara dair, e, Icardi'ye dair de ekleyeceklerim bu kadardı. Varsa bir eleştiriniz yorumlarla bekliyorum. E, hafta sonu güzel bir kutlamalı da izleriz diye temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerle kalın.